Anksiyete aslında seni öldürmeye değil, korumaya çalışıyor. Ama bu koruma bazen seni mahvediyor. Peki neden oluyor ve bundan nasıl kurtulabiliriz? Bu durum sende var mı? Yorumlarda belirt, beraber değerlendirelim. Ben anlatmaya başlarken sen de videoyu beğenip abone olursan çok sevinirim. Anksiyete beynin tehlike var alarmını çok fazla çalıştırmasıdır. Yani ortada bir tehdit yokken bile savaş veya kaç moduna geçiyoruz. Ve beyin bunu yaparken kortizol salgılıyor. Nabzını arttırıyor, kaslarını geriyor. Bu aslında ilkel beynimizin hayatta kalma mekanizması. Ama modern dünyada bu alarm patron mesaj atınca da çalıyor. Toplu taşımada, telefona bakarken, hatta gecenin üçünde sessizce. Sonuç uykusuzluk, odaklanma sorunu, panik ataklar. Ama anksiyete bir düşman değil. Onu anladığında yönetebilirsin. Peki ne yapabiliriz? Nasıl yönetebiliriz? Beyni yeniden eğitmek mümkün. Nefes egzersizleriyle sinir sistemini sakinleştirebilirsin. Günlük yürüyüş gibi basit hareketler kortizolü azaltır ve en önemlisi düşüncelerini sorgula. Gerçek mi yoksa sadece korkum mu diye kendine sor. Çünkü zihin doğru sorularla sakinleşir. Eğer bu video hoşuna gittiyse like atıp abone olursan çok sevinirim.